Sevgili izleyenler ve aramıza yeni katılan arkadaşlar, uzun bir aradan sonra yeniden beraberiz. Bugün havayı uygun bulduk. Eniştemle beraber, eniştem Süleyman Akdemir'le beraber arılarımızı kontrole geldik. Hem kontrollerini yapıyoruz hem beslemelerini yapıyoruz bugün. Şurup beslemesi. Bakalım bir tane kovanımızı sizinle beraber çalışalım dedik. Bismillah diyelim, başlayalım. Bakalım içinde nelerle karşılaşacağız. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Bu geçen yıl çocuklarımızın kovanı bu. Evlatlarımın okulunda arkadaşlarıyla beraber onların izini taşıyan bir kovan. Boyama yaptığımız bir kovan. El izleri onlara ait. Çok da bereketli bir kovan oldu. Çocuklarımızın sayesinde. Önce Yaradan, sonra da çocuklarımızın sayesinde bereketli bir kovan olduğunu düşünüyoruz. Bakalım durum nedir arkadaşlar? Bismillahirrahmanirrahim. 2022 analı Mayıs doğumlu analı bir kovanımız. Yaklaşık bir ay öncesine kadar bu kovanımız kattaydı. Şimdi tabii artık hava sıcaklıkları Karadeniz ve dolayısıyla Giresun'da da düşmeye başladığı için katımızı teke düşürdük. Zaten bunun da sinyallerini veriyorlar arkadaşlar. Yukarıdaki çerçevelerde ne varsa önce onları tüketiyorlar. Diyor ki bu fazla çerçeveleri al, bizi tek kata düşür. Biz de onların isteğini kırmak zaten olmaz. Doğrusu da bu. Bunu yaptık. Şimdi 9 çıta bir arımız. Bakalım durum nedir? Nelerle karşılaşacağız? Son çıtamızın arkasında makul ölçülerde arılarımız var. Bakalım son çıtamızda durum nedir? Son çıtamızın şöyle ekrandan görünüyor mu bilmiyorum. Olduğu gibi şurup ya da doğadan getirdikleri nektarları basmışlar. Üstte de birkaç sırlı ya da açmaya çalıştıkları, artık tükettikleri, onu tam bilemiyoruz. O ballar var. Ya tüketiyorlar ya da yeni getirdiklerini arkadaşlar şu anda son çerçeveye basıyorlar.
Bakalım bu çerçevemizde nelerle karşılaşacağız. Arı yoğunluğunun bu 9 çerçeve bir kovana göre çok iyi olduğunda hemfikiriz herhalde. Değil mi enişte?
Evet.
Evet, yine bu çerçevede de maşallah nektar ve ballarımız en başta da kemer haline almaya başlamış ballarımız var.
Maşallah diyelim.
Hemen bu tarafı da kontrol edelim. Yine aynı şekilde burada da durum aynı. Arkadaşlar, bu mevsimde hava her ne kadar 17-18 derecelerde olsa da ne çok hızlı ne de çok yavaş hareket ederek makul ölçülerde çerçevelerimizi kontrol edip hemen bir daha yerine bırakmamız gerekiyor. Gayet ağır bir çerçeve. O yüzden çok daha ağır çekiyorum bunu. Fazla da yukarı kaldırmamamız gerekiyor kovanın üzerinde. Koyu bir çerçeve, kış için arıların tam da istediği, benimsediği bir çerçeve. Üzerinde polenleri var, yine nektarı var, balları var. Şimdi diğer tarafına bir bakalım. Evet, bu tarafta yine aynı şekilde görüyorsunuzdur arkadaşlar. Polen ve nektarımız var. Üst tarafta da sırlamaya başlamış balları var. Onları artık herhangi bir mani olmazsa Allah'tan kışın tüketecekler arkadaşlar. Şöyle birkaç duman yapalım. Hem etrafımıza.
Bana ver onu.
Şöyle vereyim sana enişte.
Evet.
Evet, kontrolümüzü yapalım. Yine ağır bir çerçeve.
Maşallah.
Ortada yavru sökmeye başlamışlar ve doğmak üzere olan yeni işçi arılarımız olacak. Üst taraflarda polen olan bir çerçeve. Orta taraflara doğru yine sökülmek üzere olan yavrular var. Yavruları çıkartıyorlar ve onların yerine az da olsa ana arımız günlük yumurta atıyor arkadaşlar. Az da olsa. Şöyle hemen bir diğer çerçevemize vakit kaybetmeden enişte şuraya bir dumanlayabilir misin birkaç defa? Peki. Yine bu da ağır bir çerçeve. Zaten üzerindeki arı yoğunluğundan da anlaşılıyordur.
Evet.
Sökülmek üzere olan yavrular, günlük yumurta, nektar.
Evet, yine aynen burada da. Hatta larva da gördük bu tarafta. Larva da yine var. Evet, günlük yumurta da var.
Maşallah.
Arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey yapalım. Ben şu anda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 çıta bir arı. Ben 6. çerçevede ve 7. çerçevede günlük yumurta ve larva gördüğüm için mevsimde çok sıcak hava şartlarına sahip olmadığı için şu anda diğer çerçeveleri kontrol etmeme gerek yok. Ve de zaten görmüş olduğunuz üzere beni rahatsız etme, bende her şey yolunda der gibi benim etrafıma saldırıyorlar.
Uyarısı.
Şimdi bu arkadaşları çok rahatsız etmemize gerek yok. Kalan keklerini tüketmeleri için şuraya bir iki fıs atabilir misin enişte? Teşekkür ederim.
Şey değil.
Daha fazla huzurlarını bozmamak için arkadaşlar diğer çıtaları çekmemize gerek yok. Beslemelerini yapıp
Kapatacağız.
üzerlerini evet kapatabiliriz. Beslememizi de yapalım. Bu mevsimde beslememiz arkadaşlar derin şurupluklara gerek yok. Az besliyoruz, koyu besliyoruz ve sıklıkla besliyoruz. Yani haftada en az biri geçmeyecek arkadaşlar. Ama ikiden de fazla olmayacak. Koyu şurupla beraber kovanlarımızı besliyoruz. Altın kural neydi? En sondaki çerçevemizi kontrol ediyoruz. Üzerinde herhangi bir arı varlığı yoksa, üzerinde nektar yoksa arkadaşlar o çerçevelerimizi alanı daraltmak için ve arılarımızın kışı daha rahat geçirmesini sağlamak için alıyoruz. Yine bir başka kural daha. Üzerini çift çuval yaparsak bu onların kışı üst taraftan sıcak kaybetmeden, ısı kaybetmeden daha rahat geçirmelerini sağlayacak.
Daha sıcak.
Ve sonra da yine kapağımızı üzerine çok iyi oturtturduğumuza emin olduktan sonra kontrollerimizi yaptıktan sonra kapatıyoruz. Evet, bu kovanımızda herhangi bir sorunla karşılaşmadık.
Bugün ayın 6'sı.
Evet.
6 Kasım 2022 arkadaşlar. Ve Giresun'da, Doğu Karadeniz bölgesinde sıcaklıklar 15 derece civarlarında gidiyor. Köylerde bazen havanın durumuna göre biraz daha yükselebiliyor ya da tam tersi biraz daha düşebiliyor. Havanın bulutlu olması bir sıkıntı değil. Yeter ki sıcaklık ve önden kontrol ettiğinizde arının çalışıyor olması. Arı çalışıyorsa sorun yok. Kontrollerinizi yapabilirsiniz. Biz de bugün yine aynı şekilde kontrollerimizi yapmaya geldik ve birazdan enişte uçuş tahtasını biraz yakından gösterebilirsek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada nereden baksanız 3 santim kadar bir genişlik bırakmıştık bundan yaklaşık bir ay önce. Şimdi artık önümüz hava sıcaklığı daha da düşeceği için burayı yaklaşık 2 santim kadar daha arkadaşlar siz de eğer bu kadar bir açıklık varsa 2 santim daha kapatabilirsiniz. Biz de birazdan kapatacağız. Bugün sizinle bunları paylaşmak istedik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.